Ve son olarak bölgenin turizmdeki yeni başarısı kayak merkezi oluşturma girişimi Derbent ilçesinde Aladağ'daki gelişmeleri sizler için araştırıyoruz. Konya'nın Derbent ilçesindeki 2385 metre rakımlı Aladağ'da kurulacak kayak merkezi, Türkiye'nin sayılı kayak merkezlerinden biri olmayı hedefliyor. 30 kilometrelik pistiyle Türkiye'nin en büyük kayak merkezlerinden birisi olacak. Konya merkeze 50 kilometre uzaklıktaki Aladağ'da kurulacak kayak merkezinde çalışmalar sürüyor. Tesis henüz faaliyete geçmemesine rağmen birçok kayak tutkunu kayak takımı ve kızaklarıyla bozkırın ortasında kaymanın keyfini yaşıyor. Projenin ilk etabının hizmete girmesi için 17 Aralık 2017 tarihi hedefleniyor. Kısacası Konya her alandaki atılımlarıyla günden güne gelişen Türkiye'nin önemli kentlerinden birisi. Bu haftada bu kadar diyor, başka diyarlarda, başka güzelliklerle buluşmak dileğiyle haftanız zirve olsun diyoruz.